Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hürriyet Mahallesi'ne bir baskın atılacakmış. Ben de serseri oldum. Hürriyet Mahallesi'nde yaşayan bir serseri. Bende silah falan yok. Lan deprem oluyor şu an çok fena. Bende silah milah yok. Ben daha çok böyle tekme tokatlı çünkü serseri mahalleli. Millet buraya baskın atacak ama ne zaman atacak onu da bilmiyorum. Bir bakalım. Şöyle bir grafiti yapalım. Şimdi Hürriyet'e büyük bir baskın olacak. Lan adam öldü lan. <laughs> 180K para aldım. Aa ben bankaya dur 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 dur. Hızlı bir şekilde bankaya para yatırmam gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde, yoksa ölürsem paralarım gider. 300'e yakın para var bende. Hemen gitmem lazım. 3K para var üstümde. Ölürsem en azından 3000 gider. 300K boşa gitmez. Şimdi tavuk ne yapıyor lan? Abi adamlar fena mekan yapıyor he.
Gel gel.
Bizde emanet yok ama. Onları karı gibi oynatacağım. <laughs> Onları karı gibi oynatacağım elimde. <laughs> Tavuk ne yapıyor?
O da gelsin.
<laughs> Tavuğa bak.
Velalar daha gelse yeter diyorum hayır.
Şu an Hürriyet'e baskın yapacak arkadaşlar. Baskın yapacaklar.
Kralı gelsin.
Bizde emanet yok. O yüzden ben biraz geride duracağım. Hani içeriye gelirlerse vuracağım yani mahallemize girdikleri için.
Adamdan aldım ondan. Gençler. Hadi.
Şuradan yukarıya çıkıp bakmak istiyorum hızlı bir şekilde. Ya bu ne ya? Of. Bizde silah yok. Oha abi neler oluyor? Bizde silah yok ama en azından aha aha.
Hadi koçlarım, hadi gün mahalle günümüzü savunma günüdür. Hadi koçlarım.
Beyler şu adama vurup bana saldırıyor. Şuradan. Cat kafenin orada.
Aha geliyorlar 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 aha.
Çıktılar. Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin.
Vallahi geliyorlar. Gözükmüyor ama. Ah oğlum laga bak. Çok kötü hasar aldım. Kaç kaç kaç. Çekil lan. 8 canım kalmış.
Hazır mısın Hürriyet? Hazır mısın?
Oğlum ben ne yapacağım? Bu kadar para var.
Bunlar da geliyorlar.
Ben kaçayım en iyisi. En iyisi kaçayım. 190k para var. Bunu hızlıca ananı geri zekalı. Aptal. Öldürdü ya. Abi of. Ay böyle işe ya. Neyse. Neyse.
Yok.
Öldük ya. Bakalım inşallah paralar gitmemiştir diyeceğim de hepsi gitti paranın büyük ihtimalle. Hepsi gitti. Zengin oldum derken fakire düştük yine.
Benim kızım kayıp şu an.
Aa 124k dur. Ben bunu aslında gidip yatırabilirim hemen hızlıca. Şuradan yatıralım. Fazla bir oralara girmeyelim. İyi para kazandık ya. Bakalım bankamızda ne kadar para var. Oha araba. Oha arabaya bak. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Uy, ne kadar iğrenç bir yere. Kardeşim biraz pahalı değil mi ya? Bari içeride biri var mı içeride?
Aga boş boş. Meşgul yazıyordu.
Ne kadar param var benim şimdi? Of 390 he. 390. Tamamdır, güzel. Adam sistemi güzel kurmuş ha. Gerçekten. Bu arada bir de şuraya girmek istiyorum. Ne oluyor la? Sen kime vuruyorsun lan? Sen beni tanıyor musun? Ha top.
Bana vurdu da ben
Topa bak hele, bana vuruyor. Neyse. Videoyu burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah paylaşırsınız videoyu. Hepinize iyi günler. Görüşürüz.